Finans Guru'dan herkese merhaba. Bugün S D T Uzay ve Savunma Teknolojileri firmasını inceleyeceğiz. Ee, uzun zam-, uzun zamandır, uzun süredir incelemek istediğim bir firmaydı aslında. Hem Türkiye'mizin jeopolitik konumu, konumu açısından önemli, hem de savunma sanayini anlamak açısından da önemli bir firma olarak görüyorum. S D T diyelim şimdilik ismine. Abone sayım bin üç yüz seksen civarlarında. Abone olan herkese teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı gelecek zaten. Gelmesini de istiyorsanız kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben diğer e, arkadaşlara göre YouTube'daki biraz daha farklı anlatmaya çalışıyorum. Hem iş modellerini anlatmaya çalışıyorum. E, iş modellerinden nasıl para kazanabileceklerini de anlatmaya çalışıyorum kabaca. Çünkü iş, yani iş modellerini anlarsak aslında neye yatırım yapıp neye yatırım yapamayacağımızı gayet iyi anlıyoruz. E, bazen mesela yazılım firması deniyor. Sanki bütün yazılım firmaları aynı kategorideymiş gibi. Ya da savunma sanayi deniyor. Bütün sanki savunma sanayideki bütün firmalar hepsi roket yapıyormuş ya da işte tank yapıyormuş gibi e, yatırımcıların bazen böyle basit yatırımcıların diyeyim, yani çok araştırma yapmadan yapan yatırımcıların düştüğü böyle aldandığı konular oluyor. Biraz bunların önüne geçmek istiyor, istiyorum. Mesela Forte'de bundan bahsettim. E, Yeoteknik hissesinde farklı konulardan bahsettim. Bunları da izleyebilirsiniz. <clears throat> Devam edelim. Ben aslında bir anket yapmıştım. Ee, hangi firmayı incelememi istersiniz diye. Ee, ilk önce Smart çıktı. Smart'ı e, yaptım. Ardından S D T geldi. S D T'ye de başlamış olalım. Ee, şu an yüzde otuz sekiz civarında bir talep gelmişti. <clears throat> Şimdi başlamadan önce biz dünyada savunma sanayinde neredeyiz? Bir onu da bir anlamak lazım. Ee, hani ordumuz güçlü diyoruz. İşte jeopolitik konumuzdan bahsediyoruz. Bunlar tabii önemli şeyler. Kendi ölçeğimiz açısından dünyada fena sayılmayacak yerlerdeyiz. Aslında onu diyebilirim. Ama daha çok da yolumuzun olduğunu söyleyebilirim. Mesela iki bin yirmi iki e, savunma geliri. Yani savunma geliri derken e, ilgili firmaların yaptıkları net, net revenue denilen yani net gelirleri. Örneğin Lockheed Martin firması dünyada birincidir. E, hissesi de böyle birçok yatırımcı tarafından takip edilir. Hatta dünyada savaşları başlatan şirketlerden biri olduğu da söylenir. altmış üç milyar dolar görüyorsunuz. Bizim şöyle düşünün, bizim Borsa İstanbul'un toplam piyasa değeri iki yüz elli milyar dolar. Neredeyse Borsa İstanbul'un dörtte biri, beşte biri kadar büyüklükte yalnızca bir savunma sanayi firması görüyorsunuz. Aselsan bu listede iki milyar dolarla kırk yedinci sırada. Yani e, tabii ki de Aselsan'ın da yolu var. S D T'nin de yolu var. S D T'nin ne? Onu da ileride bahsedeceğim. S D T'nin de otuz milyon dolar, kırk milyon dolar civarında bir cirosu var. Yani bu tabii zamanla artacaktır. E, yavaş yavaş hani büyüyecektir diye e, düşünüyorum. Bunu tabii biraz zaman gösterecek. E, ayrıca bu listeye hangileri girdi? Aselsan haricinde TUSAŞ, Roketsan ve Asfat'ın da girdiği söyleniyor. E, bu listeye göre TUSAŞ elli sekizinci sırada, Roketsan da seksen dokuzuncu sıra, e, pardon sekseninci sırada olduğu söyleniyor. Tabii iki bin yirmi iki olarak bu. Yani e, yavaş yavaş bu, bu yani ülkemiz bu alanlara yatırım yapacak, yap, yapacağı devam edecektir ve yavaş yavaş bu alanlarda da daha üst sıraları zorlayacağımızı düşünüyorum.
Ama tabii Amerika'ya bakın, yani neredeyse yüz milyar dolar görüyorsunuz ilk üç firmadan. Burada tabii hava, e, hava yolu şirketleri de var. Öyle genel kapsamda değerlendirilmiş. Mesela Çin var, Boeing var gördüğünüz gibi. Hep bunlar hep milyar dolar seviyesinde. S D T'ye biz devam edelim. Ee, yani sitesine girdiğimizde, internet sitesine girdiğimizde en yalın firma olarak söyleyebilirim ben. Yani diğer farklı yazılım firmalarına da e, baktığımda e, çok yalın. Yaptığı işi net bir şekilde anlatıyor. Bu gerçekten yatırımcılar için önemlidir. Bu tarz şeyler hep kaçırılıyor. Ya bazı finansal e, raporlar görüyorum. Mesela e, yazı kaymış, başka bir şey olmuş, hiç özen gösterilmemiş falan. E, bu site gayet çok güzel hazırlanmış, net bir şekilde ne istediğini belli ediyor. Radar mesela dört ana başlıkta ayrılmışlar. Gerçekten de yaptığı işte dört ana başlıkta. Kabaca nedir? Radar, elektronik, harp ve haberleşme sistemleri, görev sistemleri, simülasyon sistemleri ve bilişim teknolojileri, üretim programları. Yani e, yer yer Aselsan'ın, Roketsan'ın yaptığı, yer yerde yapamadığı böyle yanal işleri alan bir firma olarak göze çarpıyor ilk bakışta zaten. E, şöyle bir devam edelim. İlk önce radar, radar sisteminde neler yapıyorlar? Şöyle bir bakalım. E, yani burada radar sistemleri, yer yer mesela e, savunma e, stratejilerinde karşı tarafın sinyallerini bozmak zorundasınız. Bu tarz konularda destekler veriyorlar. Örneğin drone data link sistemleri yazıyor. Başka elektronik harp sistemleri böyle gördüğünüz gibi taşınabilir. Yani sahada kullanılabilecek şekilde, e, ordumuzun sahada kullanılabileceği şekilde böyle bir takım e, konularda destek veriyorlar. Ayrıca gördüğünüz gibi sinyal analiz sistemi, ya gelen bir sinyali değerlendirme, güdümlü mermi simülatörü gibi böyle farklı farklı birçok alanda hizmetini görüyorsunuz. Biz yine devam edelim e, görev sistemlerinden. Böyle farklı platform sistemleri var. Bunlar e, yanlış hatırlamıyorsam böyle SİHA'larda falan kullanılıyor. Yine bir bakalım. S D T yazılım donanım entegre elektronik ürünlerin pek çoğu Türk Silahlı Kuvvetleri ihtiyaçlarına yönelik olarak insansız hava araçları, eğitim uçakları, helikopter, jet uçakları, kargo uçakları ve taktik kara araçları gibi platformlarda halihazırda kullanılmaktadır. Yani dediğim gibi İHA'larda, SİHA'larda böyle e, her e, yani örnek veriyorum Baykar ya da Bayraktar diyelim. Bayraktarlar her şeyi üretemeyebiliyor. O yüzden de yan desteklere e, e, yan desteklere ihtiyaç var. Bu tarz yan destekleri de bu tarz firmalar üretiyor. Buna genelde pazarlamada e, gerilla stratejisi denir. Yani ana ürünü üretmezseniz yan ürünleri üretirsiniz. Bunlar da neredeyse ana ürün kadar önemlidir. Tabii bu savunma sanayi için geçerli. <clears throat> Şöyle devam edelim. Ee, yine farklı simülasyon sistemleri ve bilişim teknolojileri. Şimdi e, simülasyon konusunda zaten e, S D T çok e, ilerlemiş bir firma. Yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam bir röportajında dinlemiştim. Yani F on altı tarzında mesela bir e, havala, havalan, yani daha doğrusu bir pilotumuz bir te, e, normal uçağı e, kullanarak hem havada, yani gerçekte de sanki bir e, düşmanla savaşıyormuş gibi bir simülasyon hizmeti sağlıyor. Bu da böyle yani diğer firmaların aslında yapamadığı bir şey. Pozitif ayrıştırıyor. İleride gerçekten daha, daha da çok ihtiyaç olacak. Bu manada değerlendirirsek aslında bebek bir hisse diyebiliriz. Biliyorsunuz Yerli uçak çalışmaları devam ediyor. iki bin yirmi sekiz iki bin yirmi dokuzda yapılabileceği söyleniyor. Ee, belki o zamanlarda da bu tarz sistemlere ihtiyaç kesinlikle olacak. Yine bakalım milli sismik veri işlem yazılımı, görüntü kıymetlendirme, yani görüntüyü düzeltme anlamına geliyor bu. Uydu yer istasyonu çözümleri, yani aşağı yukarı elektronik haberleşme, yani savunma sanayine ait ya da savunma stratejilerine ait elektronik haberleşme ile alakalı her alana bulaşmışlar gibi gözüküyor. Devam edelim biz yine. Burada da üretim programları, yani genel olarak tabii bu tarz durumlarda bu tarz ürünler yapıyorsanız bunların programlamasına da ihtiyaç var. Burada da kabaca ondan bahsedilmiş. Ayrıca hassas güdüm kiti elektroniği, kanatlı güdüm kiti elektroniği gibi yine uçakların gerekli yan ekipmanlarını üreten ve elektronik kısmını da üreten bir firma gibi gözüküyor zaten. Şimdi hisse senedine gelelim yavaş yavaş. Ya şöyle bir yani konumuzu biraz jeopol-, jeopolitik risklerden hisse senedi boyutuna getirelim. Hisse senedi boyutunda baktığımızda bir sene içerisinde yüzde yüz seksen dokuzluk bir getiri sağlayan bir firma. Yani seçime kadarki dönemde aşağı yukarı yani yüz T L, yüz yirmi T L, yüz otuz T L civarlarında gitmiş. Son haftayla birlikte üç yüzde ve ardından üç yüz kırk yediye kadar çıkmış bir firma görüyorsunuz. Şöyle devam edelim. Gelirlerine baktığımızda şöyle yıllık bir gelirine bakalım, gelir tablosuna. Şöyle hızlıca bakıyoruz şu anda. Mesela iki bin yirmi ikide beş yüz iki milyon e, Türk lirası görüyorsunuz. Bu da kabaca yirmi otuz milyon e, dolar seviyesinde diyebiliriz. Yani Aselsan'la karşılaştığınızda daha ne kadar yolu olduğunu görüyorsunuz. Aselsan'ın net cirosu iki milyar e, dolar seviyesinde. Burada otuz kırk milyar, otuz kırk milyon dolarlar görüyorsunuz. Yani oldukça yolu olduğunu buradan söyleyebiliriz S D T'nin. S D T'nin kabaca şöyle e, M A C D eğrisine bakıyoruz. Yani M A C D göstergesine bakıyoruz. Yani nereden alınabilir, nereden satılabilir, bu tarz şeyler tiyolar veriyor genelde M A C D. Yani daha çok al-sat yapanlara ben aslında şu anda anlatmış oluyorum. E, genelde M A C D'de şöyle olur. Yani kırmızı e, alt taraftaki, üst taraftaki S D T'nin grafiği, alt taraftaki de M A C D'nin grafiği. Genellikle e, alım fırsatı olarak e, genellikle e, yani kırmızı, yani en çok satış baskısının yediği ve satışın bittiği döneme, yani kırmızının açık e, beyaza döndüğü, açık kırmızı beyaza döndüğü diyelim, e, dönemde genelde alım işlemleri yapılır. Yeşilin de en tavanda olduğu ve yeşilin açık yeşile döndüğü durumlarda da satış e, olur. Yani şöyle bir mesela buraya baktığımızda burada aldığımızı ve burada sattığımızı varsayalım. Örneğin burada kaçmış? üç yüz altıymış. Şu anda şu, tava, şu noktadan sattığımızı varsayalım. üç yüz yetmiş dörtmüş mesela. Demek ki üç yüz liraya aldık, üç yüz yetmiş beşe sattık. Yani M A C D böyle kısa dönemli al satlarda çok faydalıdır. Bununla alakalı hani çok detaya girmeyeyim. M A C D nedir diye böyle internette araştırdığınızda zaten çok çok güzel videolar var. Onların da linkini gerekirse açıklamaya bırakırım. Fintables üzerinden devam edelim.
Fintables onu savunma sektöründe dört firma olarak ayırmış. Aselsan, Otokar, S D T R ve Papil olarak ayırmış. Burada tabii piyasa değeri bak-, açısından baktığımızda iki yüz yirmi dört milyar T L ile Aselsan'ı, ardından Otokar'ı, sonra yirmi milyar T L ile S D T R'yi görüyorsunuz. Ve pardon, bu, bu da piyasa değeri, net gelir değil yani yanlış söylemeyeyim. üç nokta iki milyar T L'de Papil'i görüyorsunuz. Yani yavaş yavaş bunlar böyle yatırımlara devam edecekler ve, e, belki bu piyasa değerleri yavaş yavaş artacak. E, o, o arttığı dönemden sonra da F K oranları yavaş yavaş, e, Aselsan'a doğru yaklaşmaya başlayacak. Devam edelim biz. Şöyle, e, özet rapora baktığımızda, e, satışların, e, iki bin yirmi üç yılında, yani iki bin yirmi iki yılının dokuzuncu ayına göre iki katına çıktığını görüyorsunuz. Yani bu firma artık, e, bebek hisse ve bebek hissenin biraz daha ötesine geçmeye başlamış bir firma. E, yani yavaş yavaş satışlarını da arttıracaktır. Yani önümüzdeki jeopolitik riskleri biliyorsunuz. Üçüncü Dünya Savaşı olacak olan diyen var. E, nasıl diyelim? Rusya-Ukrayna Savaşı'nın dört beş sene daha süreci, e, söylentileri var. E, ülkemizde de biliyorsunuz maalesef terörist faaliyetler var. O yüzden de, e, mecburen satışlar her zaman artacaktır. Yani biz bu alana bir ülke olarak, e, iki bin yıldır yatırım yapıyoruz. Hala da yatırım yapmaya devam edeceğiz. Geçmişte belki ok, top, tüfek alıyorduk. Şimdi de savunma sanayi, elektronik savunma tarzı, e, tarzı yatırımlara da devam etmek zorundayız biz. Bu gerçekten siyaset üstü bir konu, tartışmaya kapalı. E, Aselsan'la bir karşılaştıralım. Tabii Aselsan'la karşılaştırmak yani e, birincilik bir futbolcusuyla Messi'yi karşılaştırmak gibi oluyor ama şöyle kopyalar e, verilebilir buradan. Mesela Aselsan'ın F K D'nin düşük, e, S D T R'nin yüksek olduğunu görüyorsunuz. Şimdi genelde Türkiye'de benim gözlemim şöyle bir şey. E, yani F K oranı böyle yüzü geçince çok riskli oluyor. Yani e, tabii ki de e, güzel gelecekte çok güzel yatırımlar yapması beklenen firmaların F K oranı iki yüz olur, üç yüz olur, beş yüz olur. Bu bir problem değil. Ee, ama aşağı yukarı ne yaptığı bilinen firmaların, yani bazı tarım firmaları var. İşte biliyorsunuz zaten, ismini vermeye gerek yok. Bazı farklı firmalar var. Bunların böyle yüz, yüz elli, iki yüz lira çıktığından ani sert satışlar görüyorsunuz. E bu sefer de, e, o yüksek firm, yüksek alanlardan alım, alım yapan insanlar da zarara uğramış oluyor. E, yani F K oranının tabii ki de bebek hisseleri çok yüksek olacak ama her zaman bir gözünüzün ucuyla bakın derim. Burada da tabii, e, burada S D T R kırmızı, F K Aselsan'a yeşil vermiş. Çünkü zaten büyüyen firmaların hani onu on beşi geçmesi, e, zaten zamanla azalıyor. Yani net gelirleri arttıkça yavaş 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 büyük bir firmalar yavaş yavaş ona doğru yaklaşıyorlar. Aselsan da bunlardan biri. Biz devam edelim. Yani genelde puanlama olarak, e, S D T'ye dokuz, Aselsan'a üç vermiş. Bu tabii standart bir puanlama. Yani bir yatırım tavsiyesi boyutunda değerlendirilecek bir, e, konumda değil. Ama brüt kar marjında, net kar marjında, aktif karlılıkta, öz kaynak karlılığında başarılı bir firma olduğunu gayet net bir şekilde görüyoruz. Yani demek ki finansallarını iyi yönetiliyor. Sürekli proje alan bir firma. Zaten satışlarının da böyle düzenli aralıklarla arttığını yavaş yavaş görüyoruz. Burada tabii yine Aselsan'la karşılaştırmış. O yüzden oranlar yüksek. Dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi arada dağlar kadar fark var. Biri iki milyar dolar ciro yapıyor, biri otuz kırk milyon dolar ciro yapıyor. Arada dağlar kadar fark var. Yavaş yavaş Aselsan'ın güzel bir rakip geliyor. Şirket künyesine baktığımızda halka açıklık oranı yirmi bir. Yani biz genelde burada şirket künyesine ilk halka açıklık oranına bakıyoruz. Yani yirmi ile elli arası her zaman makuldür. Yani elliden sonra diyelim ki seksenler doksanlar var halka açıklık oranında. Yani şirket ve hisse senedi biraz sahipsiz kalıyor. Çok düşük olursa, yani nasıl diyelim, halka açıklık oranı yüzde bir, yüzde iki, şirketin sahibi yüzde doksan sekiz diyelim, tam tersi olsa mesela. Bu sefer de yani şirk, yani şöyle durumlar oluyor, manipülasyon riski oluyor. O yüzden de böyle yirmi elli arası gerçekten iyidir. DuPont analizi genel olarak baktığımız bir şey. Yani bilmeyenler için Sayaç videomda bahsetmiştim. Onu izleyebilirsiniz. Linkini de bırakmaya çalışırım. Öz sermaye karlılığına bakıyoruz. Tabii savunma sanayinde e, FASTWeb'in Mali Analiz Pro programında daha fazla savunma, e, savunma sanayi olarak buraya sektörden firma getirmiş. Alcatel de var. Forte'yi de getirmiş. Bence mantıklı Forte de olması lazım. E, Karel var, Kront var. E, böyle Netaş falan diye devam ediyor. Bu ortalamaya baktığımızda öz sermaye karlılığında ki DuPont analizinde buna bakmaya çalışır, çalışırız aşağı yukarı. Sektörün ortalamasının otuz yedi nokta yetmiş yedi, S D T R'nin ise altmış dokuz nokta elli beş olduğunu görüyorsunuz. Bu oran gerçekten güzel. Bu şirketin gerçekten öz sermayesinin güzel yönetildiğini gösteriyor. Zaten sürekli devletten ve farklı ihracat konularında da artış yaptıkları için öz sermaye karlılığının artması muhtemeldir. Zaten savunma sanayi çok karlı bir sektör. O yüzden de bunların yüksek olması bizim beklentilerimiz içerisinde. Şöyle genel olarak özet analize baktığımızda sektörü yüz olarak sabitlediğimizde DuPont analizinde ne durumdayız? Sektöre göre gördüğünüz gibi iki nokta iki kat, e, yani net kar marjında. Aktif devir hızı e, kabaca sektöre eşit, birebir diyebiliriz. Aktif karlılık yine sektöre göre kabaca iki katı. E, yine borç oranında sektöre göre eşit, yüzde yüz diyebiliriz buna. Öz varlık karlılığında da yüzde yüz seksen dört, yani kabaca bir nokta sekiz katı sektöre göre iyi bir firma. Özet analize bakalım. Özet analizde vurgulamak istediğim birkaç şey var. Fiyat kazancından zaten elli olduğundan bahsetmiştik. Burada da sektörün fiyat kazancının on dört nokta yetmiş dört olduğu gösteriyor. Burada Baktığımız önemli olan şeylerden biri şirketlerin karnesi dediğimiz Piotroski F, F score'a bakarız. Bunu çok yani bilinmiyor bu aslında. Ama bu uygulamanın koyduğu bir şey. Ee, burada tabii şey yazmıyor. Neye göre beş veriliyor? Burada en yüksek dokuz alabiliyorsunuz. Ben konuyla alakalı bir tweet de atmıştım. Onu da size şöyle hızlıca göstereyim. Yani dokuz maddeden kaçını sağlıyor? Genelde beş, altı, yedi e, ortadır. Yani yedi ya da beş, altı ortadır diyelim. yedi, sekiz, dokuz bunlar da süperdir zaten. Bu nedir? Ona bir bakalım. Yani şöyle kabaca maddeler var. Toplamda maksimum dokuz alabiliyorsunuz. S D T R beş almış. Yani aslında bir nevi değişim oranlarına bakıyor. Şöyle diyeyim, mesela karlılıkla ilgili maddeler. Net karın pozitif, net karın pozitif olup olmaması bir puan. Nakit akışının pozitif olup olmaması bir puan. Operasyonel nakit akışının net karı aşması bir puan. Yine borçlulukla alakalı borçların azalıp azalmadığı. Yani geçen seneye göre azalmış mı azalmamış mı diye bakılıyor. bir puan. Net yapı, net yatırımın pozitif olup olmaması bir puan. Brüt kar marjının net karı aşması bir puan. Varlık devir hızının artıyor olması bir puan. Stok devir hızının artıyor olması bir puan. Alacakların tahsil süresinin azalıyor olması bir puan. Yani beş puan aldıysa, ya tabii bunları şu anda bilemiyorsun. Hangisinden detaylı incelemedim. Hangisinden bir aldı, hangisinden sıfır aldı gibi. dokuz, dokuzun beş olması fena değildir ortada. Çünkü bizim yani bu borsadaki şirketleri izi, e, borsadaki şirketleri incelediğimizde böyle ikiler, birler, üçler havalarda uçuşuyor. O yüzden beş puan fena değildir. Genelde yazılım şirketleri, incelediğim yazılım şirketleri, kafein falan gibi. Onlarda böyle yediler, sekizler falan görüyorum. Yani genelde yazılım şirketlerinin yedi sekiz, böyle sanayiyle uğraşan firmaların da dört, beş, altı civarında oluyor diyebilirim. Bu da size umarım fikir vermiştir. Ee, geleceğe yönük, geleceğe dönük, yani ileriye dönük fiyat tahminleri. Ben yani genellikle önceden tabii daha çok veriyordum ama fiyat tahmini vermeye kaçınıyorum. E, çünkü yani yatırımcıları yanlış yönlendirmek istemem. Çok yükseldikten sonra girenler oluyor. Sonra çok aşırı yükseldiği için bir anda yaklaşık dört beş ay fiyat böyle e, düşebiliyor. iki yüze, üç yüze sallıyorum. Diyelim ki dört yüzden iki yüze düştü. Bu sefer başlıyorlar patron şöyle, patron böyle. E, tamam, birkaç hissede patron belki problemli olabilir ama bakıyorsunuz mesela on yazılım firmasının onu da aynı şekilde hareket etmiş. O zaman onun da patron hatası var diyemeyiz. O yüzden de yanlış yönlendirmeyelim. Sadece e, yani normal piyasa çarpanlarına göre, en düşük piyasa çarpanlarına göre hazır programın vermiş olduğu verilerde bir öngörülerine bakalım. Mesela beş yıllık ortalama piyasa çarpanlarına göre ne olur diye bakmış. Yani hedef fiyatı olarak iki bin yirmi dörtte beş yüz on iki, yani Aralık ayında, iki bin yirmi beşte yedi yüz seksen diye gidiyor. Yani iki bin yirmi altıda bin, bin, bin yüz demiş, iki bin yirmi yedide bin sekiz yüz, iki bin yirmi sekizde de iki bin sekiz yüz demiş. Tabi burada dolar üstü getiri önemli. Burada geneldeki sabitler yani doların böyle çok majör yükselişleri veya düşüşlerini yansıtmıyor. Kaba, kaba değer, yani nasıl diyelim, böyle e, subjektif değerler bunlar. Yani illa bu olacak diye bir şey yok. Ama ben yani şirketin karlılığına devam edeceğini düşünüyorum savunmadaki risklerimizden dolayı. Yani aşağı yukarı bu tarz tablolara yakınsayacaktır. En düşük piyasa çarpanlarına göre ne olur diye bakılmış. En düşüğe göre yani şu andaki üç yüz kırk sekiz dört yüz olan fiyatın iki sene sonra olacağı söyleniyor.
E, yani tabii piyasa çarpanları çok düşük ve en düşük kalır mı? E, biraz tartışılır. Çünkü sektöre göre e, piyasa çarpanları fena değildi S D T R'nin. Belki bu görüntüden biraz daha iyi görüntüler izleyebiliriz. Ayrıca en yüksek, yani F K hep elli giderse ne olur diye bakılmış. F K fiyat kazanç oranı hep elli giderse, ki bu zor bir şeydir böyle dört beş senelik tahminlerde. beş yüz on dört, yedi yüz bir, bin, bin altı yüz, iki bin, üç bin falan diye gidiyor. Yani tabii ki de F K'nın böyle bebek hisselerde yüzlerden ellilere, sonradan yirmilere, onlara düştüğünü söylemiştim. beş sene boyunca elli gitmesi çok zor. O yüzden bu da subjektif bir değer. Gidebilir, yüzde de gidebilir. İşte bazı örnekler var, Hektaş örneği falan gibi. Daha yüksek oran, senelerde de gidebilir. Ama S D T'nin potansiyeli olduğu için ben yani elliye ve elliye yakın değerlerde gideceğini düşünüyorum. Yer yer bu belki yüze çıkar, belki yirmi beşe düşer. Yani yirmi beşlere otuzlara düşününce ben alım fırsatı olarak değerlendiriyorum. Ama tabii bu yatırım tavsiyesi olarak görülmemelidir. Geçtiğimiz hafta S D T R üç yüz T L civarlarındaydı. Bir anda üç yüz elli, üç yüz elliye çıktı. Ben de alamadım. Ben de herhangi bir pozisyon alamadım. Bunu da söylemek isterim. Yani şu anda ben üç yüz elliden almak tercih etmem. E, yani biraz düşmesini beklerim açıkçası. E, durumumuza bakacağız. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, yani yer yer bu tarz paylaşımları ya-, yapmak istiyorum. Derinlemesine analizleri devam etmek istiyorum. Hem kanalıma abone olursanız çok sevinirim, hem de Twitter'dan da aktif olmaya çalışıyorum. Buradan böyle hap bilgiler vermeye çalışıyorum. Finansal piyasalarla ve finansal okuryazarlığın arttırılması ile ilgili. Umarım faydalı oluyor, oluyordur. E, Finans Guru diye arattığınızda Twitter'da çıkar diye tahmin ediyorum. Finans Guru on. E, ayrıca kanalımda e, Finans Guru ismi. Yani abone olursanız çok sevinirim. Bu kanalı E bir ile büyütelim inşallah. Görüşmek üzere.